Milli Savunma Üniversitesi, M S Ü, Türkiye'de askeri ve sivil öğrencilere yükseköğretim ve askeri eğitim sağlayan bir üniversitedir. M S Ü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaç duyduğu subay ve astsubayları yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Bu üniversite, hem askeri hem de akademik eğitim vererek öğrencilerini Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev alacak yetenekli ve nitelikli subaylar olarak hazırlar. M S Ü'ye nasıl başvurulur? M S Ü'ye başvurmak için genellikle aşağıdaki adımlar takip edilir. Ö S Y M sınavına katılım. M S Ü'ye giriş için adayların Ö S Y M tarafından yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavına Y K S katılmaları ve belirlenen puan türünden yeterli puan almaları gerekmektedir. Başvuru koşulları ve tarihleri, M S Ü'nün belirlediği başvuru koşullarını ve tarihlerini takip etmek önemlidir. Bu bilgiler üniversitenin resmi internet sitesinde ve Ö S Y M'nin duyurularında yer alır. Online başvuru. M S Ü'ye başvurular genellikle üniversitenin resmi web sitesi üzerinden online olarak yapılmaktadır. Adayların kişisel bilgilerini, eğitim bilgilerini ve Y K S sonuçlarını sisteme girmeleri gerekmektedir. Fiziki ve sağlık yeterlilik testleri, başvuruların değerlendirilmesinin ardından uygun bulunan adaylar, fiziki yeterlilik ve sağlık testlerine tabi tutulurlar. Bu testler, adayların askeri eğitime uygunluklarını belirlemek için önemlidir. Mülakat süreci, adaylar ayrıca mülakat sürecinden geçerler. Bu mülakatlar, adayların kişilik özellikleri, motivasyonları ve askeri mesleğe uygunlukları hakkında bilgi verir. Kesin kayıt, tüm bu aşamalardan başarıyla geçen adaylar için kesin kayıt işlemleri yapılır ve eğitim hayatlarına M S Ü bünyesinde başlarlar. Dikkat edilmesi gerekenler. M S Ü'ye başvuru yapacak adayların T C vatandaşı ve askeri öğrenci olmaya engel sağlık sorunlarından muaf olmaları gerekir. Erkek adaylar için askerlik hizmeti ile ilgili bir engellerinin olmaması beklenir. Ayrıca yaş sınırı ve eğitim seviyesi gibi başka kriterler de bulunabilir. M S Ü'ye başvurmak isteyen adayların en güncel bilgiler için Milli Savunma Üniversitesi'nin resmi internet sitesini ve Ö S Y M'nin duyurularını düzenli olarak takip etmeleri önemlidir.